Muğla'yı da kapsayan Büyükşehir Yasa Tasarısı söz konusu 13 ilde ve o illere bağlı ilçelerde yönetim ve idare anlayışını değiştirecek. Bunun en büyük göstergesi ise 559 belde belediyesinin kapatılıyor olması. Kapatılacak olan belde belediyeleri arasında Marmaris'ten de Beldibi, İçmeler ve Armutalan belediyeleri bulunuyor. Öte yandan birçok belde belediyesini kaybeden Muğla'ya iki ilçe ekleniyor: Menteşe ve Seydikemer. Peki ilk mahalli idareler genel seçiminde büyükşehir statüsüyle seçime gidecek olan Muğla'da Büyükşehir Yasası ile ilgili ne gibi çalışmalar yapıldı ya da yapılacak? Bu sorunun cevabını Muğla Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün'den alacağız. Sayın Gürün, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Pınar Hanım.
Sayın Gürün, öncelikle şuradan başlayalım. Biraz sonra alınan kararın olumsuz yönlerini konuşacağız. Ama bu kadar yıllık tecrübenize dayanarak ve samimiyetinize dayanarak şunu sormak istiyorum. Şu ana kadar yasanın hep Muğla'yı olumsuz yönde etkileyeceği konuşuluyor. Sizce de gerçekten yasanın Muğla'ya hiç mi faydası yok? Çünkü tasarının içeriğine baktığınızda örneğin tüzel kişiliği kaldıran köylerden 5 yıl süreyle emlak vergisi alınmayacağı söyleniyor. Öte yandan nüfusu 100 binin üzerinde olan belediyeler kadın ve çocuklar için konuk evi açmak zorundalar. Bunlar ışığında değerlendirmenizde yasanın gerçekten Muğla'ya faydası yok mu?
Tabii şimdi olumsuzdan olumluya gitme adına soru soruyorsunuz. Biz zaten hiçbir zaman Büyükşehir Yasası'nın Muğla'ya tamamen zararlı olduğunu, hiç yararı olmadığını söylemedik. Onu peşinen bildireyim. Ama yasanın hazırlanış ve çıkışıyla ilgili eleştirilerimiz var ve içeriğiyle ilgili bazı eleştirilerimiz var. Yoksa Muğla büyükşehir olması Muğla'ya önemli katkılar yapacaktır. Bir koordinasyonu sağlayacaktır. Maddi olarak da büyükşehir ve ilçe belediye başkanlıklarına maddi katkı sağlayacaktır. Ve Muğla'nın geleceğe taşınmasıyla ilgili merkezi olarak bir otorite olarak hep birlikte, ama o karar alırken ortak akılla karar alarak Muğla'nın geleceği birlikte karara bağlanacaktır. Bu yönleriyle Büyükşehir yasasını olumlu buluyoruz. Bu konuda çoğu arkadaşımız da aynı şeyi söylüyor. Burada olumsuz bulduğumuz konular şunlar Pınar Hanım. Şimdi bakın, beldelerin hepsini hiçbir ayrım yapmadan, beldenin özelliğini de göz önüne almadan biz beldeyi mahalleye çeviriyoruz. Mesela Marmaris'te Turunç kendisine yetebilen, mali olarak da, düzenleme olarak da, kadro olarak da yetebilen bir belediye.
Şimdi siz aynı zamanda Göcek kaldırılıyor ve mahalle oluyor. Göcek bir yat limanı ve gerçekten kendi başına bir marka. Türkiye çapında aldığımızda Muğla'dan başka örnekler de verebiliriz ama ülke çapında Side tek başına bir turizm merkezi ama orası mahalle oluyor. Beldelerin hepsi kaldırılıyor ve köy muhtarlıkları ortadan kaldırılıyor. Yani biz demokrasiyi gerçekten bütün kurum ve kuruluşlarıyla en uç noktaya kadar taşımak istiyorsak köy muhtarlıklarının muhafaza edilmesi, beldelerin değerlendirme yapılarak toptan değil, 750 nüfusu var, 1500 nüfusu var, kendisine yetemiyor. Onların beldeliklerinin kaldırılması konusunda herhangi bir şeyimiz yok. Ama öyle beldeler var ki gerçekten bir marka ama bunlar ortadan kaldırılıyor. Ayrıca bunlar sorulmadan yapılıyor. Yerel özerklik şartı altında imzamız olan yerel özerklik şartına uymayan şekilde yapılıyor. İl özel idareleri dolayısıyla köyler mahalle yapıldığı için de onlar da kaldırılıyor. Bu kadar acele hiç sorulmadan, ben biraz önce sizin de açılış konuşmanızda yaptığınız gibi 14 yıllık bir tecrübem var. Ama bu yasa tasarısı hazırlanırken ey belediye başkanı siz ne düşünüyorsunuz bu konuda denmedi bize. Yani bir ortak akılla bir yasa tasarısı oluşmadı. Dolayısıyla
Peki hocam bu noktada şunu sormak istiyorum. Bu yasa nasıl çıkarılsaydı sizce daha faydalı bir hale gelirdi?
şimdi nasıl çıkarılsaydı dediğimiz zaman bunun hepsinin tartışılması lazım. En azından biraz önce dile getirdiğim köylerin muhtarlıklarının muhafaza edilmesi, beldeler arasında da toptan değil değerlendirme yapılarak bazı beldelerin mutlak surette statülerinin devam etmesi gerekiyordu. Ayrıca gelir açısından büyükşehir olduğunu zaman niye büyükşehir olmak istiyoruz biz? Biraz önce bahsettiğim koordinasyon gücü, ortak karar alma ve il bazında planlar, projeler, stratejik planlar yapmayla ilgili ve bunu uygulamakla ilgili yetki alıyoruz. Ama bunun yanında da mali yönden katkı alıyoruz. Dolayısıyla da yaptırım gücümüz artıyor. Ama şimdi bakın 29 tane belediye olduk büyükşehir olarak. Geri kalan 51 belediye ne oldu? Onlar ikinci sınıf belediye mi halinde kalacaklar? Benim sıklıkla söylediğim konu şu.
Biz belediye yasasını tümüyle o kalan 52 belediyenin de dahil olduğu şekilde tekrar değerlendirmeli. Merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki vesayet yetkisi tartışılmalı. Diğer Avrupa ülkelerinde, öykündüğümüz Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yerel yönetimlerin halkıyla birlikte karar almasına ve mali olarak da çok daha güçlü hale getirilmesi lazım. Yani şu anda genel bütçeden yerel yönetimlere ayrılan pay gerçekten Avrupa ülkeleri arasında en düşük seviyedeyiz, en alt seviyelerdeyiz. Bunların değerlendirilmesi lazımdı. Ve bunlar için de bir tartışmamız gerekiyordu. Bakın 16 günde meclise geldi ve çıktı. Hiçbir öneri değerlendirilmedi. Eğer bunlar yapılmış olsaydı, bu nedir bu amaç? Daha fazla, daha doğru bir hizmet üretebilmekti. Bunun için gerçekten buna ihtiyaç vardı. Ama şunu hemen söyleyeyim. Yani Muğla Büyükşehir Belediyesi oldu. Peki tümüyle yanlış mı? Yani olmamalı mıydı? Hayır. Büyükşehir olmayı hak ediyoruz ve bununla ilgili de en doğru şekilde Muğla siyaseti bu büyükşehir gücünü Muğla lehine kullanacak ve Muğla'nın çok önemli sorunlarına kalıcı, sürdürülebilir çözümler getirecektir. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Ama daha iyi olabilirdi. Bu duruma göre benim düşüncem 4-5 sene sonra yeniden biz yerel yönetimler yasasını tekrar ele alacağız ve yeniden bir yerel yönetimler yasası çalışması yapılacak. Çünkü çok aceleye getirilmiş, adeta arkasından kovalayan varmış gibi hiçbir öneri ve eleştiriyi tartışmayı kabul etmeden tamamen kendi içlerinde hazırlamış oldukları bakanlıktan dahi bilgi alamadığımız bir süreç yaşadık. Umarım hayırlı olur ama Muğla Büyükşehir olmak...
Peki efendim, ben şunu sormak istiyorum. Bu yasayla hem kendi yetkinizin sınırını hem de diğer belediyelerin yetki sınırını biliyor musunuz?
Ha, buyurun. Biliyor musunuz sorusunu Pamela Hanım bana eğer sorarsanız bu pek hoş olmaz. Tabii ki biliyorum. Bilmez olur muyum?
Hani aceleyle yapılan bir...
Bilmeden sizinle programa çıkıp konuşur muyum?
Evet.
Olur mu öyle şey? Biliyor musunuz derken yani nasıl bir olur mu öyle şey? Tabii ki biliyorum.
Yani biz
Efendim çok aceleye getirildiği için ben bu soruyu yönlendiriyorum size. Aceleyle yapılan bir yasa kararıydı.
acele getirebilir ama tasarıyı okuduk.
Evet.
Tasarıyla ilgili 16 gün içerisinde gerekli olan eleştirilerimizi yaptık. Sizinle şimdi konuşurken de bu bilgiye dayanarak sizinle konuşuyorum. Biliyor musunuz sözü herhalde başka türlü sormak istediniz. Tabii ki biliyorum.
Efendim hani böyle bir yangından mal kaçırır gibi o tabir deyim yerindeyse yasa taslağı çıkarıldı.
Biliyorum. Evet. Doğru.
Ben o yüzden bu soruyu yönlendirdim size.
Doğru, yangından mal kaçırıldı ama yani meclise gelen tasarıyı biliyoruz. Meclise geldi, komisyonda tartışıldı. Komisyonda hiçbir şey değiştirilmedi. Ve birdenbire bakın hiçbir soru sorulmadan, hiçbir hazırlık yapılmadan ve tasarıda da olmadığı halde Şişli Belediyesi'nin belli bölümleri başka belediyelere bağlandı. Ankara Yeni Mahalle Belediyesi'nin belli bölümleri Etimesgut ve Çankaya'ya bağlandı. Bunlar tartışılmadı, konuşulmadı, verilen bir öneriyle oldu. Benim söylemek istediğim şu, ortak akılla biz hepimiz siyasetin, niçin yapıyoruz siyaseti? Ülkenin menfaati ve refahı için yapıyoruz. Halkımızın refahı için yapıyoruz. Bir tecrübelerden faydalanarak acaba Büyükşehir Yasası ve Belediyeler Yasası daha çağdaş bir hale getirilebilir mi? Ve yerel demokrasinin daha sağlam bir temele oturtulması mümkün olur mu diye düşündük. Böyle olabilirdi ama bu yasa gerçekten çok hızlı, yangından mal kaçırırcasına çok acele bir geçti. Süreci siz de takip etmişsinizdir. Yani bizim elimize tasarı gelmesiyle meclise getirilmesi ve meclisteki tartışmaları ve bugün sabah 6.30'a kadar oturum devam ediyor.
Evet efendim. Sabaha karşı. Evet efendim.
Yani biraz soluklanmak, biraz düşünmek, biraz önerileri değerlendirmek çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Özet olarak şunu söylüyorum. Eksikliğiyle, aksaklığıyla, acelesiyle bir yasa çıkarılmıştır. Bu yasanın içerisinde yine konulan kural içerisinde 750 bini geçtiğimiz için Muğla Büyükşehir olmuştur. Muğla Büyükşehir olmayı hak ediyordu zaten ve bu Büyükşehir yasası aksaklıklarına rağmen Muğla için çok daha büyük projelerin çok daha koordineli ilçeler arasındaki bağları da güçlendirecek şekilde Muğla'ya yararlar getireceğini düşünüyorum ve temenni ediyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza bağlandığınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum Pınar Hanım. Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, hoşçakalın.
İyi akşamlar efendim, sağ olun.